Gençlerin bir parça daha hevesli olması gerektiği kanısındayım. Aşı ile ilgili yanlış söylemler var. Siz de şahit oluyorsunuzdur. Kısırlık yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor diye ama şu an için bakıldığında kanıta dayalı bir bilgi elimizde yok. Bunların böyle yaptığına dair. Evet, e, aslında bakıldığı zaman büyük şehirlerimizde aşı oranı iyi. Ama Anadolu'daki bazı şehirlerimizde, özellikle İç Anadolu'nun güneyindeki şehirlerimizde, Güneydoğu Anadolu'da ve Doğu Anadolu'nun bazı illerinde aşılamanın istenen düzeyde olmadığına şahit oluyoruz. Burada da bir kere genç nüfusun çok olmasının etkili olduğunu düşünüyorum. Gençlerde çünkü algı genelde bana bir şey olmaz, hasta olsam bile zaten kurtarırım şeklinde ama öyle değil. Bakın genç ölümlerin dahi olduğunu hepimiz şahit olduk süreç dahilinde. Kimde ne hastalık yapacağını bilmiyoruz. Ayrıca aşı olmayan bir genç hastalığı evine götürdüğü zaman annesinin, babasının, büyük annesinin, büyük babasının da hastalanmasına sebep olabiliyor. İşinden alıkoyulabiliyor, işine gidemiyor, okuluna gidemiyor. Böyle düşünmek gerekiyor. Ve koronavirüsle mücadele için topyekün Türkiye'nin dört bir yanında bir toplumsal bağışıklık yakalamamız gerekiyor. Sadece Ankara'nın, İstanbul'un, İzmir'in ya da Eskişehir'in ya da Kars'ın aşılanması yeterli değil. Tüm Türkiye'nin aslında hedef nüfusunun yüzde sekseninin aşılanması gerekiyor ki ancak toplumsal bağışıklık olabilsin. Eminim hiçbirimiz, tüm vatandaşlarımız, öğrencilerimiz, gençlerimiz, erişkinlerimiz, altmış beş yaş altı büyüklerimiz, esnafımız, memurumuz, sağlık çalışanları hiçbirimiz bir daha o kısıtlamanın çok olduğu, günde elli binli vakaların olduğu, ağır hastaların çok olduğu, her gün dört yüze yakın vefatın olduğu dönemleri yaşamak istemiyoruz. Hiçbirimiz istemiyoruz ama işte bundan korunmak için şu yaz ayından geriye kalan iki aylık, hadi Eylül'de sayalım üç aylık dönemi çok iyi değerlendirip bir an önce on sekiz yaş üzeri olan tüm vatandaşlarımızın çift doz aşısını tamamlaması gerekiyor. Biz artık aşımız olacağız. İki doz aşımız olacağız. Aşımız olduktan sonra açık alanlarda muhtemelen artık maske takmaya gerek olmayabilecek. Ama kapalı alanlarda, örneğin otobüste, dolmuşta, minibüste, kalabalık alışveriş merkezlerinde veya çok kalabalık bir pazar yerinde açık alan dahi olsa veya sinemada, tiyatro gibi yerlerde maske takarak, hijyene dikkat ederek hayatımıza devam edeceğiz. Böyle böyle ancak üstesinden gelebileceğiz. Dünyada da yine benzer uygulamalar olduğuna şahit oluyoruz. Dünyada aşı iyi yapan ülkelerde, örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde çok ciddi ölüm sayısı vardı. Çok ciddi ağır hasta sayısı vardı. İngiltere'de keza böyleydi ama aşı belli bir seviyeye geldiği zaman şahit olduk ki bu ülkeler artık daha normal hayata doğru döndüler. Bu şekilde düşünüp bu şekilde üstesinden birlikte gelmek gerekiyor. Ee, yani vatandaşlarımızı aşılı aşısız diye ayırmamız doğru değil. Bu benim kişisel görüşüm. Ama herkesi aşıya inandırmamız gerekiyor. Aşıya davet etmemiz gerekiyor. Elbette ülkemizde aşı zorunlu değil. Ama hepimiz şahit oluyoruz ki özellikle son iki üç aylık dönem baktığımızda ne kadar çok aşı olursak o kadar koronavirüs mücadelesinde başarılı oluyoruz. Ayrıca bilim insanları, Ülkemizin cumhurbaşkanı, bakanları, e, siyasi parti liderleri, herkes aşısını oldu. Yani herkes topyekün bir mücadele içerisinde. Bunu bir milli mücadele olarak düşünmek gerekiyor. Ve bir an önce normal hayata dönmek için herkesin aşı olması gerekiyor. Bu şekilde inandırmamız gerekiyor. Öbür türlü bir ayrım yapmanın ben çok doğru olmayacağı kanısındayım. Daha önce hatırlarsanız kısıtlama zamanlarında aslında bunlar düşünülmüştü. İşte seyahat için, il arası kısıtlamalar için ama çok zor bu. Herkesin aşı pasaportu sorgulamak çok zor. Çok değerlendirmesi de çok zor bunun. Türkiye'de topluma dokunmak çok önemli. Özellikle Anadolu'da, büyük şehirlerde belki daha farklı yöntemler söz konusu olabilir ama Anadolu'da mahallelerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani aslında il, ilçe ya da köy bazında bakarsak o bölgedeki en önemli aktörlerin başında aile hekimi, toplum sağlığı merkezi geliyor. Çünkü ailemizin hekimi, ona kayıtlıyız hepimiz. Aile hekimi, toplum sağlığı merkezi hekimleri, ilçe sağlık müdürü ya da daha lokalden düşünürsek bir mahalleden bakarsak o mahallenin aile hekimi, o mahallenin muhtarı, o mahallenin okulunun müdürü, o mahallenin camisinin imamı, o mahallenin karakol amiri ve o mahallede toplumun önderlerinin bir arada bir destek olması gerekiyor. Yani mahalle mahalle buna inandırmak gerekiyor açıkçası. Böyle yapıldığı takdirde daha hızlı aşılama olacağını inanıyorum. Bir de şöyle bir yaklaşım da var. Daha çok e, Anadolu'daki şehirlerimizde kulaktan kulağa efsaneler daha çok yayılıyor. Aşı kısır yapıyor, aşı körlük yapıyor, aşı oldum şu yan etki ortaya çıktı. Evet, elbette aşıların etkisi ortaya çıkabilir. Ama e, aşıların yan etkisinin ortaya çıkma sıklığıyla faydalı, sağladığı faydaları bir arada düşündüğümüzde inanılmaz arada uçurum olduğunu, o yüzden böyle çalışılması gerektiğini düşünüyorum. Bu mahalle modeli aslında bence doğru bir yaklaşım. E, o mahallenin ileri gelenleri, yerel yönetimler bir arada aşıyla ilgili teşvik yapmalı. Hem kendileri aşı olmalı eğer olmadılarsa şu saate kadar, hem de insanları aşıya davet etmeli. Bakın bugün e, geçen gün hatta değişik bir e, konu gündeme geldi. Otobüs terminalinde aşı yapılıyor. Tren garında aşı yapılıyor. Alışveriş merkezlerinde aşı yapılıyor. Gelemeyenlere, kırsal alandakilere, özellikle büyüklere gezici sağlık hizmetleri var, aşı ekipleri var, havaalanlarında var. Yani o yüzden bu kadar aşı bolluğu varken, bütün dünyada bu uygulamayı yaparken bir an önce aşı olmak en doğru yaklaşım olacak. Koronavirüs mücadelesi başarılı olmak için Türkiye'nin her yerinin benzer...